Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wanwan oynuyorum. Farklı karakterlerde bugün on beş maçım var arkadaşlar. on beş maçtır. Yani toplam on beş maç. Wanwan aldım ve oynaması çok eğlenceli geldi. Bu yüzden devam edeceğim oynamaya. Ben de farklı bir karakter olsun diye hemen çekmeye başlamak istedim. üç kişiler mi? Onlar biraz baskın kurabilir ama Red'de sıkıntı yok. Hemen Allah. Bu arada yine takımımla girdim. Klasik bu arada, maç sıralı falan değil. Onu da söyleyeyim. Bir kasma, bir ısınık, bir kasıyor şu an. Sıkıntı yok, hallederiz. Kostüm aldım, Wanwan'ı görüyorsunuz. Çok güzel. Hadi Burak, çekersin onu. Sana güveniyorum. Ah be. Normalde Burak çok iyi Frank oynuyor bu arada bence. Nereye gitsin ya? Ee, okey. Gir gir. Alamadık mı orayı ya? Ha, güzel. Zorlayabiliriz diyeceğim de o kaçacak zaten, gerek yok. Oha. Kafamıza takoz yiyorduk neredeyse. <laughs> Ay niye kasıyorsun? Kasma ya. Alt üstü videoya girdik ya. Böyle bir şey yapabilir mi ya? Geliyorum. Ayakkabı çıkmam lazım. Böyle yavaş koşulmaz. Aha. Aha dört levelim. Bir ulti açayım canım. Kaçma. Kaçma. Iıı, kaçma sana. Neyse. Alırız. Mavisini alalım. Ay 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 ay, ay ben almayayım da. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Ultim de yok ki. Açtık da ulti yok. Aldım onu, aldım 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 aldım. Ama ben buradan çıkamayacağım. Manam yok. Of. Hayır, bari beraberimde götürseydim. Böyle geçmiş uygulamaları falan kapattım. Telefonum biraz yine ısınmış durumda. Ha, ayakkabı. Biraz geç çıktım. Normalde bu kadar geç çıkmıyorum. Yavaş yavaş koşa koşa bir hal olduk annem. Şunu bir alayım ya. Aha faşa geliyor. Aa, hiç duymadım sesini. Neyse. Sıkıntı yok. Biz burayı yiyeceğiz. Çok güzel Wanwan oynuyorum. on beş maç deyip geçmeyin. seksen beş oranım var. Ya. O iki yenilmeyi de ilk ilk başlarda yaptım.
Yanlış olmasın <laughs> yani. Bu arabalardan bıktım ya. Vallahi çok fenalar. <laughs> Bugün bir tane map versiyonu denk geldi mesela. Aha, hayatımız kararacak burada. Ben öldüm. Sıkıntı yok. Biraz geri düştük bakayım. bin iki yüz geri düşmüşüz. Kötü. Ama halledilmeyecek bir şey değil. Biz geri dönüşlerin adamıyız. Ne olur bir loss almak istemiyorum. Bu oranı çok yüksek tutmak <laughs> istiyorum. Of. Nereye kaçıyorsun? Yuh ya, map'in dışına çıktı. <laughs> Bırak da çekecek manyak. Of. Neyse burayı itelim diyeceğim de aman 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 öküz gibi vuruyor. Şuraya bir alsam. Öyle stun'ı yersin kafana Hayabusacığım. Ne, nereye geliyorsun ya? Öldü. Öldü yani. Ne alaka? Yoldayım. Öldü. Aha. Ultimi açabilirsem eğer. Arkada bir tane patlatırsak eğer alırız. Ama üstte gidiyor. Canım o. Sen kafa yemişsin. Sen kafa yemişsin. Ben onu sana salar mıyım ya? Bunlar da kendilerini <laughs> oyuncu sandı diyormuşum. Base gitmem lazım. Burak'ın oradasın ama ben oraya gelemeyeceğim. Hepsi burada. Oradan güzel killer çıkartabilirim. Bakayım. Aha. Aha onu da. Öldü o. Kaçmasın, kaçmasın. Saldır, saldır. Ay! Frank aman atamadım ya. Akdeniz'i alayım. Akdeniz bende kalsın. Gord var Allah aşkına. Gord'lu takıma mı yenileceğiz ya? Hadi. Hadi. Hadi onu da. Aha. Çok kımıldak ya. Çok kımıldak olduğu için denk gelmiyor. Kaplumbağaya girelim. E, dent. Paşa. Paşa. <laughs> Ultim de geldi ama. Allah cansın geliyor. Hemen yenilenmeyi basıp şöyle. Şöyle tekrar ultiyi açabilir miyiz? Kimde? Kime uçabiliriz? Kime açabiliriz? Bunu açabilir miyiz? Öldüm, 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 öldüm. Ölmedim, ölmedim, ölmedim Burak. Hayatımı kurtardın Burak. <laughs> Oto emojimiz devam. Wanwan mısın be?
Of, çok fena kasıyor ya. Bu kuleyi alırız. Aldık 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 aldık. Buff var burada, buff var. Of mama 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 mama. No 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 no. <laughs> Gel, oh, geldi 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 geldi. Allah. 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 Ultiyi açtık Allah. Duvardan geçmiyor oluşu çok sinir bozucu. Nım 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 nım. Aman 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 aman. Aman aman aman. Aman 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 Hayabusa. <laughs> Öldüm galiba. Öldüm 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 öldüm. Kalkanım var ama benim orada daha fazla duramam ben orada yani. Athena çıkacağım bu arada çünkü Gord, e, Faşa ve Johnson biliyorsunuz A P vuruyor. O yüzden Athena çıkacağım. Bayağı hasar yiyorum onlardan. O yüzden yani, yoksa çıkmaya da bilirdim ama çok hasar yerim. Yoldayım. Alırız orayı. Kule mi var orada? Yo. Aldım oraya. Al. Aldık oraya. Bu kadar ya. Aha. Girdi girdi. Topludur. <laughs> Bırak onu alırsın. Allah ya, vursaydı keşke kilonda kalsaydı. Red. Red. Koşun. Gitti. Gitti. Ee, şu A P savunmasını bir çıkarsak. Şurayı. Ee, gitme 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 gitme. Ha, gitti. Şunu alayım. Ya yukarıda şu an girebiliriz. Gir gir. Allah, çok kötü girdim, çok kötü girdim, çok kötü girdim. Öldük, öldü, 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 ben de öldüm. Girmediler ama her an girebilirler. Evet, beni koruyun, ben toplarım. Hepsini, hepsini yerle bir ederim. Siz bana güvenin. Ee, mm, mm, mm. Şöyle girsem. Yiyemeyecek ama araba gelebilir. Görüş veriyoruz şu an buradan çünkü. Hayır, onu değil, önerilenden şuradan. Aman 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 aman. Dur. Aldım onu. Ha tamam. Doğa rüzgarı alayım. Oy. Aha aha aha. Kime ulti? <laughs> Kort nereye atıyorsun ultiyi ya? Hadi. Aldık orayı da. Aldık aldık aldık. Rahat olun. Rahat rahat rahat. Relax relax. Relax relax. Lord. Şimdi Lord. Lord Lord Lord. Easy. üçte üçüm vardı bu arada orada da neyse. Hatta belki manyağa gidebilirdim.
Aman aman, ona değil, ona değil. Ay benim can çalmam yok. O yüzden biraz şöyle varmış. Ay nereye atıyorsun kız? Şuna bir vurmasam. Şu Lord'a virüsü vursa vurabilsem. <laughs> Neden Lord'a vuramıyorum? Zaten kasıyor. Aman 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 aman. Of, orada base atarsan olacağı o. Hayabusa. Birleş birleş birleş. Öldü. Allah. Aman aman. Of, çok fena bir hasar yiyorum ya. Eyvah öldüm. Sorun şu, telefonum kasıyor. Yani aslında altı kere de ölmezdim. Boş ölüyorum. Çünkü kötüler bu arada. Bir tek Zhao iyi oynuyor. Yani iyi oynuyor demeyeyim de hasarı yüksek. Onu alırsak. Hadi. Aldık. Tamam. Bitti. Faşa'ya oynayacağım. Faşa'ya oynayacağım da of. Siz bitiyor maç. Hoşça kal maç. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya M V P olmuşuz. <laughs>